Bir Ramazan ayına denk gelmiştik ve deli gibi e, bölüm yetiştirmeye çalışıyorduk. Fakat sette diniyle bütün olan insanları sevmezler. Çünkü işi yavaşlattıklarını düşünürler. E, işin işleyişine engel olduklarını düşünürler. E, çünkü o insanlar namaz kılamazlar. Çünkü sette öyle bir vakit yok. Oruç tutanlara saygı duymazlar. Çünkü e, bu ekstra bir bütçe demektir. Bir gün e, sete çıkmadığımı belirttim ve ekip beni bekledi. Sahneyi çekmeyeceğim ben dedim. Çünkü bunun sebebi bir Ramazan ayında e, oruç tutan insanlar zaten sette çok azdır. Çünkü setin yükü çok fazladır. Taşıdıkları ışıklar, saatlerce tuttukları bumlar, kostümler, sanat o kadar ağır ki onların işi. Oyuncularınkisi en rahatı, en konforlusu karavan olur. Geçersin, çayın kahven önüne gelir. Hiçbir dert yoktur. Ruh hastalarıyla İşte ruh hastalarıyla uğraşırlar falan. Neyse, konunun başına dönecek olursak. E,